Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Battle Royale'in dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son sekizinci bölümde ee, ikinci olmuştuk. Bakalım bu oyun kaçıncı olacağız? Öncelikle süreyi bekliyoruz. Oyuncular bekleniyor, iki kişi. Ben ben direkt şuraya ilk eve iniyorum.
Nereye ineceğini de görüyorum. Direkt ilk eve iner, iner inmez hemen arka sağdaki eve iniyor. Ben sağımdaki eve iniyor. İniyor, indi. Şu an eve girdi. Üçlü daireye girdi. Şurada.
Gördüm.
Bomba çıkıyor ya.
Ya bu kadar basit. Amına koydum. Bombası varmış.
Bombasında cartayı çektiler. <laughs>
<laughs> Arkadaşı geliyormuş şimdi. <laughs> Pat seni vuruyormuş.
Arkadaşı gelmez. Tek uçtuğunu gördüm ben. Ben onun uçuşunu gördüm. Yarı yolda uçuşunu gördüm.
Oh, bebe asker yeleği almış o. <laughs>
Nereden bulmuş ama asker yeleğini?
Ben de diyorum niye ölmüyor piç.
Valla bak ya. Biz, biz olsak bizi avcı yeleğe çıkarsın.
Haritanın içindeyiz bu arada. Groza buldum, almak istiyor musun? Adam asker yeleği mi? Yeleğiyle mi indi anlamadım ki. Bu kadar direkt nasıl?
Hile mi var diyorsun?
Bilmiyorum. Ya aşırı şanslı ya da bir bokluk var yani. Bir polis yeleği daha buldum.
Sana zırh verebilirim.
Zırhım var. Bilerek almıyorum şu an, koymuyorum. Gerek yok çünkü. Onunla uğraşamam.
Her an arabayla tatsız misafirlerim
Misafirler mi geldi?
arabayla gelebilir mi?
Misafirler deyince ne anladın Hakan?
Haksız misafirler demedin mi sen? Düşman geldi zannettim, ne bileyim.
Evet. Evet tamam, doğru anlamışsın.
Sizin eve misafirden bahsetmedim ama bana ne? Nereden bileyim?
Gözüküyorsun. Evet. Öyle anladım.
Ya bu harabelere girince kafam karışıyor. Hangi eve girdim, hangi eve çıktım, çok uzak ya. Şey çok karışık.
Sırayla gidiyor. Yelek ister misin?
Yok. L V R C buldum yine.
E V R C artı üç verebilirim.
Yok. Kullanmayacağım. M dört yüz altmış sekizde şey var. Mehmetçik Pro var.
Dağdan sıkan var.
Sana mı?
Ana evet kaçıyor.
Saklan o zaman, kaç. Deniz kapanıyor mu deniz tarafı? Yok, deniz tarafına geçelim. Yeterince yağmalandı bence. Elbet gözümden kaçan vardır da onu da bulmak için çok zaman kaybedeceğim. Hiç uğraşamam.
Lan. Geldiler.
Abi ölme ölme. Kaç.
Kaçamıyorum Hakan. Arkamdan sekiz kişi sıkıyor şu anda. Ekip çeki sakın gözükme bunlara. Bunlar iki takım bir olmuşlar. İki takım bir olmuş bunlar. Bunlara sakın gözükme. Bunlar seni afiyet eder.
Anasının amı ya. Harabeleri komple kapatmış.
Uzaklaş buradan. Yoksa sonunu getirecekler sana.
Getirsinler de göreyim.
Bu arabaya bin hemen kaç. Dört kişiler Hakan. Sakın bulaşma. Kaç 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 kaç. Kaç, ben bakıyorum arkandan, sıkamaz. Sıkamaz, mal mal sıkıyor sadece.
Yeleğimi indirdi lan tekini.
Lan dağ te dağın tepesine çıktı, oradan sıkıyor ben.
Ara arabam hasar aldı.
Jandarma karakolu sınırlarının içerisinde.
Biliyorum, işaretledim zaten. Oraya gidiyorum.
Hakan karakolda adamlar var. Solda. Hakan başarabilirsin. Zırh bas. Çık. Duvara yaslanma, sırtın dışarıdan gözük.
Sıçtım ya.
Ya onlar birbirlerini yer. Sırtın deme hemen. Alan daralıyor işte. Alan dışında kalacaklar var. Alan pis daraldı çünkü bir anda. Heh. Aynen. Bak tek bir adam yakaladı. Kapat kapıyı. Topla topla topla.
Uhu. Uhu.
Hemen ne sıçtım diyor.
Kar doksan sekiz buldum.
Kim biliyor senin burada olduğunu, vay yavrum. Gelen var. Duvara yaslanma, sırtın dışarıdan gözükmesin. Ben onu avladım, kimse görmedi.
Alan daraldığında ben buradan çıkmak zorunda kalacağım ama işte sıkıntı o.
Almayacağım. Ver santrale attılar.
Anasının ta amına attı.
Arabaya binip gidebilirsin. Kapının önünde araba var. Solda.
Adam var mı diye bakıyorum abi. Yoksa koşup almasını ben de bilirim. Asker yeleği buldum. Kar doksan sekiz buldum.
Son bir dakika. Senin için sağa sola bakıyorum. Dağın tepesindeki kayada bir adam var solda.
Kurtarma ihtimalim yok gibi de. Çabalıyoruz.
Arkasından dolanacak dolaşabilir. Orada adam var. Şu adamın üstüne gidiyorsun. Geçtin yanında.
Gördüm de.
Mal niye nükleere gitmedin? Nükleere gitseydin ya.
Gideceğim abi.
Şey bas, şey bas.
Basamıyorum abi. Şırınga basılmıyor bende.
Şırınga değil lan, çelik yelek bas dedim. Keklik gibi olacak.
Onlar birbirleriyle çatışıyorlar. Beni görmezler. Çelik yelek takıp saklanacağım şu eve.
Çabuk ol.
Yapabilirsem.
Çelik yeleği şu kıyıda bas hemen. Ya da koş, ya da koş. Koş. Taşın arkasında bas. Bas. Evi kapsıyor son alan. O mavi eve girersen çok şanslısın. Onlar birbirlerini yesinler orada. Bakma oraya işte. Bakma ya. Onlar iki takım, bakma.
Adam da bur.
Çelik yeleğini bu eve gir. kırk saniye kal.
İki takım diyorsan o zaman ben tek başıma kaldım.
Ya öyle zannediyorum. Eve gir ya.
Ama buradan da çıkamazsın. Alan bir daha son bir, bir sonraki küçülmede çıkamazsın buradan.
Bir şekilde çıkacağız abi, yapacak bir şey yok.
Geliyorlar. Geldiler. Geldiler, kapıdalar.
Siktir, iki mermi.
Böyle mi çatışıyorlar lan?
Evet.
O zaman hiç bulaşma. Vay vay vay. Uuu çok iyi.
Buraya gelemezler. Harita kapalı.
Adrenalin basıp gelebilirler.
Deneyeceğim.
Aha.
Olmuyor işte.
on beş can.
Yani yapacağım hiçbir şey yok.